Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda KTT'nin 4. hafta İngilizce sorularının çözümlerini göstereceğim size. Diğer videolarımızda olduğu gibi soruları çözerken zaten size kuralları hatırlatacağım. Bu yüzden hem konu anlatımı, yani bir konu tekrarı, hem de soruların çözümü şeklinde bir video olacak yine. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda the girls öznesini vermiş. Bize daha sonra boşluk vermiş. Swim fiilimiz var. In the pool now diyor. But they'den sonra bir boşluk daha var. Burada da usually swim var ve in the sea şeklinde cümlemizi bitirmiş. Şimdi bizim bu tarz sorularımızı çözerken ilk yapmamız gereken şey neydi? Cümlenin şimdiki zaman mı yoksa geniş zaman mı olduğuna karar vermekti. İlk cümlemizle başlayalım. İlk önce öznemiz bizim the girls, yani çoğul bir durum var burada. Onlardan bahsedeceğim. Daha sonra bu cümlenin şimdiki zaman mı yoksa geniş zaman mı olduğuna karar vermek için de bir zaman zarfını bulmaya çalışacağım. Ve bu cümlede de bir now var, yani şu an diyor. Demek ki ben bu kızların şu an pool, havuz demek. Havuzda yüzüyor, yani yüzdüğünü söyleyeceğim. Now olduğu için de benim bunu şimdiki zamanda çekimlemem gerekiyor. Şimdiki zaman çekimlerinde ne yapıyorduk? Özneye göre to be fiillerini çekimliyorduk. Sonra da fiilime mutlaka ing takısı koymam gerekiyordu. Bu yüzden şıklardan bir bakalım. A, B, C şıklarımız belki D ve E olmaz. Neden? Çünkü D şıkkında birinci boşlukta geniş zamanda çekimlemiş. E şıkkında ise geçmiş zamanda çekimlemiş. Yani benim D ve E şıklarım zaten kendiliğinden gitmiş oldu. Şimdi A, B, C'den hangisinin ilk tarafının doğru olduğuna bakalım. The girls olduğuna göre dediğim gibi burada çoğul bir özne var. Yani bu öznenin to be fiil çekiminin ne olması gerekiyor? Is değil, bu şekilde C de gitti. Are olması lazım. Yani are swimming, A ve B şıklarından hangisi doğru diye karar vermek için de cümlenin kalan kısmına bakmam gerekiyor. Cümlenin kalan kısmında da bana usually vermiş. Usually genellikle demek. Yani ben bu usually gördüğüm zaman ne anlıyorum? Geniş zamanda yapmam gerektiğini anlıyorum. Benim öznem hala they, yani ben hala kızlardan bahsediyorum. They usually swims ya da swim demem gerekiyor. Ama ben they öznem olduğuna göre geniş zamanda sadece he, she, it, s takısı gelmesi gerektiğini, they olduğu için de fiilimin birinci halinde kalması gerektiğini biliyorum artık. Bu durumda benim doğru şıkkım B oldu. The girls are swimming in the pool now, but they usually swim in the sea. Ne demek? Kızlar şu anda havuzda yüzüyor, are swimming, ama onlar genelde denizde yüzerler. Usually swim şeklinde birinci sorumun doğru şıkkının B olduğunu anlamış oluyorum.
Gelelim diğer sorumuza. Bir she öznesi vermiş, boşluk verip bana write fiilini vermiş. A letter to her pen friend at the moment demiş. Şimdi yine ne yapmam gerekiyordu? Burada benim şıklarımda şimdiki zaman var, geçmiş zaman var, geniş zaman var. Bu cümlenin hangi zaman olduğuna karar vermek için ya anlamına ya da zaman zarflarına bakmam gerekiyordu. Buradaki cümlenin sonunda da benim bir zaman zarfım var, at the moment. At the moment'ın şu an yani right now anlamında kullanıldığını biliyorum. Demek ki benim bu cümleyi şimdiki zamanda çekimliyor olmam lazım. Cümleyi hangi zamanda çekimleyeceğime karar verdikten sonra yapmam gereken şey neydi? Öznesine bakmaktı. Benim de öznem she'ymiş. She writes olamaz çünkü zaten şimdiki zaman olması gerektiğine karar verdim. Written bunun verb 3 hali yani olmaz. C'de verb 2 hali, geçmiş zaman bunlar, bu da olmaz. E'ye baktığımızda was writing diyor. Yani geçmiş zamanda yazıyordu anlamı var. Fakat ben at the moment olduğu için şu an yazıyor demem gerekiyor. Bunun için de doğru cevap Denizli şıkkı. Diyor ki she is writing a letter to her pen friend at the moment. Şu an mektup arkadaşına bir mektup yazıyor. Pen friend mektup arkadaşı demek. Write yazmak, letter'ın da hem harf hem de mektup anlamı olduğunu biliyoruz. Bu durumda cevabımız Denizli şıkkı oldu. Gelelim diğer sorumuza. Bu sefer bir they öznesiyle başlamış ve bana parantez içinde hangi zaman zarfı kullanmam gerektiğini zaten vermiş. Daha sonra da bana have fiilini yani sahip olmak fiilini vermiş. Lunch at work but today diyor. Burada bir zıtlık var. They'den sonra tekrar bir have fiili var. At a restaurant demiş. Şimdi ilk önce biz ne yapacağız? Cümlemizin hangi zamanla hangi zamanda çekimlenmesi gerektiğine bakacağız. Birinci cümlemizde zaten bize sometimes vermişti. Sometimes bazen demek. Ve bazen yani sometimes, usually, normally, generally gibi zarflar hangi zamana aitti? Geniş zamana aitti. Yani benim birinci cümleyi geniş zamanda they öznesine göre çekimlemem gerekiyor. Şıklarımızdan bakalım. Sometimes have belki, sometimes has olmaz. Çünkü they have fiilini has şeklinde çekimlemez. Have şeklinde çekimler. Sometimes have kalsın. Sometimes had olmaz. Sometimes has olmaz. Demek ki benim A veya C yapmam gerekiyor. Hangisi olduğuna da diğer cümleye bakarak, diğer cümleyi inceleyerek karar vermem gerekiyor.
Birinci cümlenin anlamı şu şekilde oldu. Onlar bazen öğle yemeklerini iş yerinde yerler ama bugün diye devam etmiş. But today they at a restaurant. Normalde işte yerlermiş ama bugün restoranda yiyorlar demem lazım. Diğer cümledeki zamanı bu sefer nereden çıkardım? Cümlenin anlamından çıkardım. Çünkü diğer cümlede bana bir zaman zarfı vermemiş. Fakat burada but bağlacıyla cümlenin anlamına göre ben ikinci cümlenin bir karşıtlık olması gerektiğini ve bu yüzden de şimdiki zaman yapmam gerektiğini anladım. Neye göre? They'e göre tekrar şimdiki zaman cümlesi çekimlemem lazım. Benim şıklarım zaten A ve C kalmıştı. Şimdiki zamanda has gibi bir kullanım yoktur. Have fiiline ing takısı gelmesi lazım ve ondan önce de to be fiilimin they'e göre çekimlenmesi lazım. Yani they are having. Bu durumda da benim doğru şıkkım C oldu. They sometimes have lunch at work, but today they are having lunch koyabilirim. At a restaurant. Normalde iş yerinde yerler fakat bugün restoranda yiyorlar şeklinde bir cümle kurmuş oldum. Dördüncü soruya geldiğimizde the boys'la başlayan bir cümle var ve bana negatif yap demiş. Bunu nereden anlıyorum? Parantez vermiş ve paranteze not koymuş. Bu gibi durumlarda parantez varsa bu not'ı olduğu gibi koymuyordum. Benden ne istiyordu? Negatif bir cümle yapmamı istiyordu. Zamanına ve öznesine karar verdikten sonra. Diğer cümlemize bakalım. All of them bana burada watch fiilini vermiş. Şimdi ilk cümlemizin zamanına karar vermek için ne yapmam lazım? Bir zaman zarfı bulmam lazım. Benim birinci cümlemin zaman zarfı da burada. Now, yani şu an demek. Demek ki çocuklar şu an konuşmuyor diyeceğim. Çünkü bana burada not vermişti. Şimdiki zamanda negatif yapmak için ne lazımdı? To be'yi özneme göre çekimlemeliydim. Not varsa da to be'den hemen sonra da not koymalıydım. Fiilim ne olacaktı? Şimdiki zamanda fiillere her zaman ing takısı koymalıydım. Bunun soru, negatif veya pozitif cümle olması fark etmiyor. Geniş zamandan farkı buydu. Ne diyecektik? Çocuklar şu an konuşmuyor. Talks olmaz, A şıkkı gitti çünkü bu bir geniş zaman cümlesi değil. Talk da olmaz çünkü talks geçmiş zaman çekimi fakat benim burada şimdiki zaman yapmam lazım. E şıkkına baktığımızda do not talk var. Fakat benden bu cümlede şimdiki zaman istediği için do not diyemem. Çünkü do not geniş zamanın negatif hali, yani is veya are not talking olmalı.
Neye göre karar vereceğim? Özneme göre. Öznem de erkek çocuklarından bahsediyor. Yani onlar diyeceğim. Onlar konuşmuyor. They olduğuna göre bunun are şeklinde çekimlenmesi lazım. They are not talking. Zaten buradan cevap çıkmış oldu. Fakat biz diğer cümlemize de bakalım. All of them watch fiilini vermişti. A film. Yani şu an hiçbiri konuşmuyor. Hepsi film izliyor diyeceğim. All of them de onların hepsi, yani çocukların hepsi. Burada bir çoğul anlamı var. Demek ki benim yine are şeklinde çekimlemem lazım. Pozitif cümlede de negatifte de fark etmiyordu zaten. Fiilime ing takısı koymam lazım. Doğru cevap Denizli. The boys are not talking now. All of them are watching a film şeklinde yapıyorum. Geldik son sorumuza. I öznesini vermiş, bana bir boşluk vermiş. Burada visit, watch, play, think ve miss fiilleri var. My uncle next Saturday demiş. Şimdi bana bu cümlede verdiği zaman zarfı çok belli. Next Saturday. Yani gelecek cumartesi günü. Şıklara baktığımda hepsinin şimdiki zamanda çekimlendiğini görüyorum ve buradan anlıyorum ki bu soru şimdiki zamanın gelecek anlamında kullanıldığı bir cümle. Şimdiki zamanı biz şu an gerçekleşen şeylerden bahsederken kullanabilirdik. Aynı zamanda daha önceden planlanmış bir şey varsa da şimdiki zaman kalıbıyla bunu söyleyip gelecek zaman anlamında çevirebilirdik. Amcamı gelecek cumartesi günü izleyeceğim. Çok saçma. Oynayacağım da olmaz. Düşüneceğim, düşünüyorum da olmaz. Missing de diyemem. Bu durumda benim I am visiting my uncle next Saturday demem gerekiyor. Yani amcamı gelecek cumartesi günü ziyaret edeceğim. Burada next Saturday'den bu cümlenin hangi anlamda olması gerektiğini bulduk. Şimdiki zaman kullanarak gelecek zaman anlamı vermemiz gerektiğini bulduk. Ondan sonra da bu bir aslında vocab sorusuydu. Buradaki fiillerden hangisinin daha mantıklı olduğuna karar verdik. Gelecek cumartesi amcamı ziyaret edeceğim. Bu yüzden de bu sorunun doğru cevabının A olması gerekiyor. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir. Buradaki sorulardan anlamadığınız olursa bana yazabilirsiniz ve sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.